Evo Hocanızın kanalına hoş geldiniz. Bugünkü gündemimizde fizik konusu var. Peki fizik konusu nasıl bir konu? Ya da neleri yapmamız gerekiyor çalışırken ya da neleri yapmamız gerekiyor çalışmaya başladığımız zaman, bunlardan birazcık söz edeceğiz. Şimdi öncelikle bir kere fizik dersi sayısal ağırlıklı bir ders ve bunun yanı sıra aynı zamanda yorum gücüne çok fazla ihtiyaç duyduğumuz bir ders. Fizik konusu dediğimiz zaman aklımıza neler geliyor? Mesela vektörler geliyor, basit makineler geliyor, elektrik geliyor, ısı sıcaklık geliyor, mıknatıslar geliyor, yani manyetizma konusu geliyor, basınç konusu geliyor, ısı sıcaklık konusu geliyor.
Basınçlar.
Bu gibi konular bizim fizikte kullandığımız, ee, ya daha doğrusu fizikte birçok dersten faydalanırken kullandığımız konular oluyor.
Evet.
Peki bunların dışında şöyle bir ön yargı var. Yani öğrenciler genel olarak biliyorlar ki branş dersler içerisindeki en zorlayıcı ders fizik dersi. Ama burada şöyle bir yanılgıya düşüyorlar. Bir kere ön yargıları çok yüksek. Kulaktan dolma bilgilerle çok fazla hani ön yargı geliştiriyorlar. Bunların dışında evet dediğimiz gibi aslında fizik dersi zor bir ders. Yani hani bunu kimse inkar etmiyor. Çünkü hem sayısal yeteneğiniz olması lazım hem de yorum gücünüz olması gerekiyor.
Evet.
Tabii bunların dışında e, bu ön yargılarla, bu çalışma istemeyiyle, yani çalışmayı istememe durumuyla beraber bir araya geldiği zaman eğer ki öğretmenini de sevmiyorsa kimi zaman tabii ki de ne oluyor? Başarısızlıkla sonuçlanabilir. Mesela biraz önce söz ettiğimiz gibi e, senin de fizik dersini sevmene engel olan bir öğretmenin olmuş muydu?
Olmuştu tabii ki. Olmaz olur mu? Ama daha sonradan e, fizik dersine daha çok başarılı ol- başarılı olmam gerektiğini anladım. Aslında benim için değil de mühendislik ve tıp bölümünü düşünen öğrencilerin fiziğe daha çok önem vermeleri lazım. Çünkü hayatları boyunca hep fizik karşılarına çıkacak.
Evet doğru. Yani fizik dersi aslında çok fazla dikkatli çalışılması gereken bir ders. Yani çünkü her zaman için bir üstü, bir üstü, bir üstü olarak karşımıza çıkıyor ve konular daha kapsamlı bir hal alıyor.
Tabii ki de.
E konular daha kapsamlı bir hal aldığı zaman da şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Mesela fizikte dediğin gibi ya da mühendislikte ya da tıp alanında evet fiziğe gerçekten çok büyük ihtiyaçlar var. Mesela bir M R cihazında fizikten bahsediyoruz ya da bir görüntüleme, ultrason görüntülemesinde yine bir fizikten bahsediyoruz. Yani aslına bakarsanız hani tıpta nerede kullanacağım derseniz de tıpın evet sınavına girdiğiniz zaman, daha doğrusu üniversite sınavına girdiğiniz zaman ciddi anlamda bir fizik neti yapmanız sizin için artı bir avantaj olacak.
Mühendisler için de öyle. Yani onların e, elektrik akımlarını iyi bilmeleri lazım.
Evet, şimdi geldik diğer maddeye. Geçiniz.
Geldik videomuzun üçüncü başlığı olan fizik nasıl çalışılır kısmına. Şimdi öncelikle şunu bilmeniz lazım. Fizikte en çok hata ezberlemekten geliyor. Ezberlemek değil de o konunun mantığını kavramanız çok çok önemli bir durumda. Yani hatta formülleri bile artık belli bir mantığa oturtturmanız gerekiyor ki fizik dersinde başarılı olabilirsiniz. Bunun dışında e, tek bir kaynağa bağlı kalmamak gerekiyor. Yani birkaç farklı kaynaktan sorular çözerek konuyu iyice oturtturmanız lazım. Ve bu soruları çözerken eğer ki yanlışlarınız oluyorsa ya da yanlış değerlendirdiğiniz sorular oluyorsa mutlaka olarak onları post-itlere not alıp ve bunların üzerine tekrardan geri gitmeniz lazım. Yani tekrardan o yanlış yaptığınız konuları anlamaya çalışmanız gerekiyor. <coughs> Bunun dışında özetler çıkarmanız çok çok önemli ve fizik dersi mutlaka yazarak çalışılacak bir ders. Özetler çıkartacaksınız. Hatta özetlerin özetleri olabilir. Bunun dışında artık kapsül modunda çok kısa kapsüller oluşturabilirsiniz. Bunlarla beraber çalışmalar yapabilirsiniz. Benim genelde tavsiyem şu oluyor. İlk başlangıç e, testlerinizi çözerken ilk çözümlerinizde en zorundan değil de artık en kolayından başlayıp yanınıza da notlarınızı alıp kendiniz bir iki test ya da üç test notlarınıza baka baka hani soruları çözmeye çalışmanız çok çok önemli bir etken sağlıyor. Bunun yanı sıra artık zamanla notlarınızı bırakıp artık dördüncü, beşinci testlerinizde hani kendiniz yapmaya çalışmalısınız ve yanlış yaptığınız soruyu hemen ilk etapta geri dönmek yerine mutlaka bir kez daha deneyin. Çünkü bazen dört yanlış, dört işlem hatalarından kaynaklı yanlışlar olabiliyor.
Evet.
Artı yerine eksi getirebiliyorsunuz eşitliğin diğer tarafına. Bazen işte kökten çıkarmanız gerekiyor. Orada hatalar yapabiliyorsunuz. Hani bazı sorularda türev almanız ya da integral almanız gerekiyor. Oralarda küçük küçük hatalar oluşturabiliyorsunuz. Bu yüzden bunlar da çok önemli. Diğer önemli faktörlerimizden birisi birimler. Birimleri çok iyi öğrenmeniz lazım. Yani bu birimler nereden gelmiş? Hani bunun mantığını iyice oturtturmanız lazım. Aynı zamanda da fiziksel, yani fizikte sözel terimlerin, yani sözel olan derslerin ya da sözel kısımlarını çok çok iyi bir şekilde artık oturtturmanız lazım.
Kavramaya.
Hani kavramak gerekiyor. Tabii benim bir hocam vardı. Ee, o mesela şey derdi, fizikte birimleri ve tanımları biliyorsan yarısını halletmişsindir derdi. Gerçekten öyle. Mesela bir metrekare bölü saniye dediğimiz zaman metrekarenin işte uzunluk birimi, saniyenin zaman birimi olduğunu hatırladığımızda zaten formülü yarı yarıya çıkarmış oluyorsunuz. Bu yüzden birimlerimiz çok çok önemli. Bunun dışında takıldığınız yerlere mutlaka geri dönmeniz lazım. Bunun dışında şöyle bir şey de söyleyebilirim. Fizik dersi bir kere geometriye çok benzer.
Hani geometriye nasıl benzer?
Evet.
Geometride bazı soruları görmek için ben çocuklara diyorum ki işte kağıdını ters çevir. İşte yan bak, ters çevir, kağıdını alt üst et. Hani gerekirse havaya kaldır ama görmeye çalış. Hani bazen bir dikliği görmek ya da bazen bir eşitliği görmek için soruyu çok döndürmeniz gerekebiliyor. O yüzden geometride nasıl bakış açısı ve yorum çok çok önemliyse aynı zamanda fizikte de aynı şey geçerli.
Doğru.
Yani bir soruya baktığınız zaman sizden neyi istediğini, neyi sorduğunu ya da size neleri verip neleri istediğini çok rahat bir şekilde bu sayede anlayabilirsiniz. Tabii şöyle bir şey de var. Mesela fizik sorularında genel olarak şunu yapmıyorlar. Ee, fizikte bir soruyu açıyor. Mesela soruyu çözecek. Pat formülü yazıyor. Direkt sonuçları yazıyor. İşte oradan işlemlerini yapıyor ve direkt sonuca gidiyor. Bu aslında yanlış. Ben genelde e, derste soruları çözerken şöyle yapıyorum. Önce birimlerimi, yani nelerim var benim elimde. Atıyorum bir uzunluktan bahsetmiş. Uzunluğu yazıyorum. Atıyorum bir hızdan bahsetmiş. Hızı yazıyorum. Ya da bir akımdan mı bahsetmiş? Akımı yazıyorum. Atıyorum mesela I eşittir dört amper diye yazıyorum. Ve en son zaten birimleri yazdığım zaman isteneni de yani gösterimini yaptıktan sonra, sembolle gösterdikten sonra zaten formül otomatikman karşına çıkıyor.
Yani soru aslında bitiyor.
Çünkü heh, yerine yaz, koy, sonuca git. Bu kadar basit bir işlem oluyor. Bunların dışında tabii neler var? Ee, sınavlara özellikle hazırlanırken neler yapmalısınız? Yani hani şu yanılgıya düşmeyin. Fizik sınavlarına işte ben bir hafta çalışır, bütün fizik konularını hallederim gibi bir durum söz konusu değil. Bir kere fiziği derste öğrenmeniz çok çok önemli. Derste alacağınız en ufak not siz sınava girerken çok büyük size destek sağlayacak.
Tabii.
Ee, bunların dışında senin aklına geliyor mu mesela bir tavsiye olarak neler söyleyebiliriz?
Yani formülleri senin de dediğin gibi kısa kısa bir yerlere not almamız lazım ki sınav zamanı bir hafta bile önce olsa o formülleri yine ezberleyelim ya da aklımıza bir yere not edelim ki hani sınav zamanı aslında daha kolaylık sağlanacak. Kısa formüller.
Aslında şöyle, bak fiziğin en büyük hatalarından bir tanesi şu: ezberlemek fizikte çok büyük bir hataya sebep oluyor.
Yani aslında mantıkla yapılması lazım.
Çünkü çok çabuk unutuluyor. Heh, evet, bir süre sonra unuttuğunuz için artık bu neydi diye düşünüyorsunuz ve şunu yapmanız lazım. Bir kere fizikte konular arası bağlamı çok çok güzel bir şekilde oturtmanız lazım. Yani bir konuya çalışırken fizikte sanmayın ki gelen konu bambaşka bir şeyi anlatıyor. Hayır, aslında bir önceki konuyla ya da birkaç sonra konu sonrasındaki konuyla birbiriyle bağlantılı.
Evet.
Bu yüzden çok iyi çalışmanız lazım. Mesela eee, kuvvet ve hareket konusunu ilkokulda görmeye başlıyorsunuz. Pardon, ortaokulda görmeye başlıyorsunuz. Lisede artık vektörlere girmeye başlıyorsunuz ve vektörler de yine kuvvetle alakalı bir konu.
Alakalı.
O yüzden e, fen bilgisi olsun, fizik olsun, hangi derse çalışmak isterseniz çalışın, mutlaka konuyu çok çok iyi öğrenmeye bakın.
Mutlaka öğretmeninizi derste dinleyin. <clears throat> Bunun dışında kendiniz çalışırken kendi anlayacağınız şekilde notlar çıkartın. Soruda eğer ki bir şekil çizmeniz gerekiyorsa mutlaka şekil çizin. Çünkü bu şeklin size soruyu çözerken çok büyük bir faydası olacaktır. Bunların dışında
Aslında şey Türkçe'de fıstıkçı şahap gibi. Hani onu nerede kullanabiliyorsak fizikte de ya da matematikte de aynı konuyu böyle kısaltarak kullanabiliriz.
aynen, aynen. Evet. Yani kendinize ait kodlamalar yapabilirsiniz. Mesela biz e, ortaokuldaki öğrencilerimize bu gezegenleri anlatırken onlara küçük böyle tatlı terimler buluyoruz. İşte bir cümleye çeviriyoruz.
Evet,
O cümle onların aklında öyle bir kalıyor ki bir daha hep gezegenleri o şekilde devam ettiriyorlar. Ben mesela fizik çalışırken ne yapıyordum? E, mantığıma yatmadığı zaman zaten soruyu yapamıyordum. Bir kere ilk önce mantığını kavramam gerekiyordu sorunun. Mantığını kavramadığım zaman, ezberden gittiğim zaman şunu fark ediyordum. Bir ay sonra, iki ay sonra aynı soruyu çok güzel bir şekilde yaparken zaman geçince ben bu soruyu yapamamaya başlıyordum. E, o zaman ne olması gerekiyor? Yani ezberlememek gerekiyor fizikte. E, bir şekilde mantığınızı oturtturmanız lazım kendiniz için. Tabii bunun için de ne yapmanız lazım? Sürekli olarak e, kazanım kavrama testlerini çözmeniz lazım. Sürekli olarak konu tekrarlarınıza bakmanız lazım. Yanlış yaptığınız soruyu hani ilk etapta tamam dönün konuya bakın demeyeceğim ama en azından bir kez daha gözden geçirin. Hani ben bu soruyu neden yanlış yaptım diye kendinizi bir sorgulayın. Onun ardından zaten kendiliğinden otomatik dönüp o konuyu tekrar etme ihtiyacı duyacaksınız.
tabii.
Mesela örnek vereyim. Ee, bir akımın hesabını yaparken hani akım testini çözüyorsun. Akımın hesabını yaparken bir yerde takıldın. Diyelim ki direncin tanımında takıldın. E ne oluyor? O zaman direnç konusuna dön, akım konusuna dön. Hani bir göz gezdir en azından. Kendine küçük bir not oluştur. Hani ben öğrencilerime de bunu tavsiye ediyorum. Mutlaka kendinize soruyla ilgili kısa notlar oluşturun. Yani ilk etapta zaten hani ilk testinizde sizde herkes, e, sizden herkes böyle mükemmel sonuçlar beklemiyor. Fiziği çözdükçe gelişeceksiniz. Bu yüzden hani sürekli soru yani sürekli soru çözmeniz lazım ve konu tekrarlarınız aynı zamanda farklı soru tiplerini de görmeniz gerekli. Mesela sen hani fizik çalışırken nelere dikkat ediyordun?
Ben mi? Kısa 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 not alırdım. Yani formülleri not alırdım.
Değil mi?
Ona göre bir soru çözerken hani o acaba o for- bu soruyu nasıl çözeceğim değil de formülü direkt aklıma getirmeye çalışırdım.
Evet,
Ona göre formülü çözerdim. Yani yanlış ya da doğru. Yani yanlış yaptığımda yine bir kenarda dururdum.
evet.
Daha sonra tekrar dönerdim. Senin dediğin gibi.
Evet. Mesela şey vardı bizim e, formülleri gösterirken ta bizim zamanımızda derslerde vır formülü vardı, Macit formülü vardı. Formülleri bize bu şekilde <clears throat> öğretiyorlardı.
Kodlama.
Ve o kodlamanın çok büyük avantajını gördüm ben. Her zaman için e, aklımda kaldı. Yani ilk gördüğüm zaman o konuyu derdim ki aa bu vır sorusu, aa bu Macit sorusu gibi gibi böyle enteresan şeylerim vardı. Bir de ben kendim de hani o formüllere bir lakap takıyordum.
Yani hani bunu yapıyordum. Çünkü bunun bana bir artısı vardı. Şöyle, o konuya baktığım zaman onunla dalga geçtiğim için, yani o lakap verip o konuyla dalga geçtiğim için o formülü direkt aklıma getirebiliyordum.
Aklında kalıyor.
Ha, yani hani bunu da aslında biraz da şey, e, işin eğlencesine döktüğüm zamanlarda oldu. İlk zamanlarda tabii ki ben de hani fizik dersini çalışırken çok zorlanıyordum. E, e, yapamayacağımı düşünüyordum. Ve hani gerçekten insanların şöyle bir devasa bir ön yargısı var. Fizik dersi çok zor. Evet, fizik dersi zor. Yani hani yapabilecek başka bir şey yok ama siz bu dersi yapmak zorundasınız.
Tabii.
Yani başarmak zorundasınız. Onun için ne yapacaksınız? Sürekli olarak derslerinize katılmanız gerekiyor. Yani derslerinizi sürekli olarak sınıfınızda, yani öğretmeninizin eşliğinde hiç kaçırmadan dinlemeniz gerekiyor. E, bir ders kaçırdığınız zaman ne oluyor? Peki fizikte konuyu bir daha bağlayamıyorsunuz birbirine. Çünkü bir hafta öncesi olan konuyla bir hafta sonrası olan konu birbirinin aynısı olmuyor. Hep bir üstüne doğru gitmiş oluyoruz. Bir hafta sadece fire vermeniz bile bazen o açığı kapatamamanıza sebep olabiliyor.
Tabii.
O yüzden mutlaka derslerinize katılın. Mutlaka öğretmeniniz anlatırken illaki hani her şeyi yazdırmıyoruz. Bir yerde de hani kendiniz de not alabilirsiniz. İşte hoca şu soruyu çözerken <clears throat> şöyle bir taktik uyguladı ya da ne bileyim işte hoca şu soruda şöyle bir bize not söyledi. Hani şuna dikkat edin.
Aynen.
İşte şurada şunu çözerken çok e, önemli. Bu tarz şeylere bakın diye. Genelde söyle, yani söylediğimiz şeyler. Bu yüzden bunları da çok fazla önemsemeniz lazım. Bir de ben şunu yapardım mesela fizik dersi için. Hoca eğer ki o formülle ilgili hani olur ya bazen üstüne konuşmalar.
Evet.
İşte şu soruda şöyle şundan bahsediyor falan diye. Bazen hocanın yaptığı bir şeyi de yani söylediği bir hareketi bile oraya yazabiliyorum. İşte burada çok gülmüştük. Hani ne bileyim atıyorum ee, hoca burada işte şuradaki formülle işte yazarken yanlış yazmıştı gibi böyle küçük küçük kodlamalar da yapıyorum kendime. Hani bu evet yani hani dönüp baktığım zaman işte oraya mesela bu konuda çok gülmüştük diye düşündüğüm zaman sonra tahta gözümün önüne geliyor.
Aslında onlar da aklında yer ediyor.
Yani direkt olarak tahtayı düşünebiliyorum.
Yani görsel hafıza daha önemli burada.
Evet yani ama yine de genel olarak söyleyebileceğim şey fizik dersi aslında eğlenceli. İşin eğlencesini bulmanız için de mutlaka fiziği çalışmanız gerekiyor. Eğlencesi nasıl geliyor? Siz fiziği yapmaya başladıkça gerçekten iş çok eğlenceli bir hale geliyor. Bizim anlatacaklarımız bu kadar. Haftaya yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.